Arabayla takip ettiler, restoranda saldırdılar. Pompalı tüfekli iki saldırgan dehşet saçtığı o anlar kameralar tarafından baştan sona kaydedildi.
Araçla takip ettiler, restoranda pompalı tüfekle saldırdılar. Samsun'da 25 yaşındaki genç adam bir restorana geldi. Tam restorana girecekken bir araç yanında durdu, içinden tüfekli iki saldırgan indi. Araçtan inen husumetlilerini gören genç koşarak restorana girdi. Saldırganlar peşinden gitti. Kapının önünde durup içeriye ateş açtılar. Neye uğradıklarını şaşıran restoran çalışanları panikle kaçıştı. Saldırganlardan biri araca geri döndü. Diğeri ise tetiğe basmaya devam ediyordu. Genç adam kurşunlardan bir sandalyeyi siper alarak korunmaya çalıştı. İkili saldırının ardından geldikleri araca binerek hızla oradan uzaklaştı. Yaralanan genç hastaneye kaldırılırken polis şüphelilerin aracını terk edilmiş halde buldu.